Akdeniz. Sağlamlık isteyenlere. Mikronize öğütülmüş kil ham maddesi ve yüksek pişirilme sıcaklığı sayesinde son derece sağlam bir yapıya sahip olan Akdeniz kiremit, standartların çok üstünde mukavemet değerine sahiptir. Şaşırtmalı döşemelerde sol üst çivi deliğinden sabitleme yapılır. Çivi deliğinden su akıtma sorunu böylece sağlıklı bir şekilde çözülmüş olur. Özel çift kanallı kenetlenme sistemi ekstra su sızdırmazlık sağlar. Standartların iki mislinden fazla bir kırılma dayanımına sahiptir. Pürüzsüz yüzey, toz ve kir tutulmasını zorlaştırır. Çıta aralığını kiremit şantiyeye indikten sonra yerinde tespit etmek gerekir. İlk çıta dört santimetre, diğer çıtalar iki virgül iki veya iki buçuk santimetre yüksekliğinde olmalıdır. İlk çıtayla ikinci çıta arası belirlenmiş çıta aralığından üç buçuk santimetre dar olması gerekmektedir. Döşeme işlemi sağdan sola doğru olmalıdır. Her kiremidin sağında bulunan diş, yandaki kiremitlerin kanalına iyice geçmelidir. Bir üst sıradaki kiremit dişleri de alt sıradaki kiremitlerin kanallarına yerleştirilmelidir. Kiremitlerin derzlerinin bir üst sırada şaşırtılması daha etkili bir su yalıtımı sağlar. yirmi ila otuz derecelik eğimlerle döşendiğinde saçaktaki üç sıra kiremit tamamen çivilenip takip eden sıralarda ise üç sırada bir çivileme yapıldığında yüz on kilometre bölü saat hızla esen rüzgarda uçmaya karşı dayanıklıdır.